Sen kim oluyorsun? Bırak kolumu!
Sus! Çağatay çekil. Çekil! Çekil. Bak birader. Hakkınızda çok bir şey bilmiyoruz ama bilmemiz de gerekmiyor. Sen böyle gelip kafana göre bu mahalleye girip çıkamazsın. Bu kızı kolundan tutup kafana göre götüremezsin. Dağ başı mı kardeşim burası? He? Kader artık bu mahallemizin kızı oldu. Gördüğümüz kadarıyla da gayet mutlu. Anladın mı?
O ne bilecekmiş? Siz kim oluyorsunuz?
Kim olduğumuz seni hiç ilgilendirmez. Eğer bu mahallenin huzurunu gelip bozarsan o zaman bu konuya biz de dahil oluruz.